Of. Hocam yağ kızaracak. Çiğ yağ koyulur mu? Heh. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Cızırat.
Of. Tatlınızı hiç düşünmeyin, üzülmeyin yani tatlınız kötü olacak diye. Tatlının kesimi çok kolay. Ben size öğretirim. Benim linkimi tıklayın.
Arkadaşlar hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Bu benim ilk YouTube kanalım ve ilk videom. Kanalımda birbirinden lezzetli yemekler ve tatlılar sizlere sunacağım. Desteklerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Size hayırlı akşamlar diliyorum.